Yeni Malatyaspor'da Adil Gevrek tekrardan başkan adayı olmayacağını açıkladı. Bizler de Malatya Editör olarak sokaklarda Malatyalı vatandaşlara bu soruyu yönelteceğiz. Bizlere destek olmayı, abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Ee, Yeni Malatyaspor'da Adil Gevrek yeniden başkan adayı olmayacağını açıkladı. Siz Malatyaspor hakkında ne düşünüyorsunuz? Küme düşmek üzere.
Vallahi küme düşecek zaten, düşmesine de bir fikrim yok o konuda, hani olmak istemiyorsa da kendi sorunu abi.
Sizce Malatyaspor e, seneye Süper Lig'e tekrardan çıkabilir mi?
Çıkamaz ya. Bu sene de sene de çıkamaz abi.
Neden?
Oyuncuları güçlü değil yani, iyi oyuncular yok. Şu an olsa yine de çıkarlardı ama Allah büyük.
Diyorum. Yeni Malatyaspor'da Adil Gevrek tekrardan aday olmayacağını açıkladı genel kurulda. Siz konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Vallahi abi Malatyaspor'da her zaman bir iç iç şey var yani iç savaş gibi bir şey var. Ee, topu güzel oynuyor ama bir türlü o şeyi sağlayamıyor Malatyaspor. Ligde e, e, seri sağlayamıyor. Bir, bir maç yeniliyor, bir maç tekrardan kaybediyor. Bir maç yeniliyor, bir maç kaybediyor. Bir de biz Malatyaspor, ben de bir Malatyaspor olarak söylüyorum bunu. Biz e, diğer takımlar gibi, büyük takımlar gibi altyapıya önem vermiyoruz. Önem vermediğimiz için de maddi gelirimiz o kadar yüksek bir şey ülke olmadı, şehir olmadığımız için hep şey yapıyoruz. E, oyuncu alıyoruz. Oyuncu alınca da kulübümüzün şeyi maddi maddi gücü yeterli olmadığı için yani hep bir e, düşüş yaşıyor Malatyaspor. Ben Malatyaspor olarak hep söylüyorum ki ve ben kendim de bir topçu olarak Malatyaspor'un o kadar iyi oynayan altyapı oyuncuları var ki altyapıya birazcık önem verse belki bir iki tane oyuncu çıkartıp da bir yerlere gelebilir. Ve bütün e, futbolda bütün takımlar altyapıya önem vererek bir şeyler yapıyor. Söyle
Peki e, sence seneye Malatyaspor küme düşerse ki büyük ihtimal düşecek, çıkabilir mi Süper Lig'e?
ya Malatyaspor e, yani çıkamaz çünkü niye? E, maddi gelirimiz yani yok. Bir, e, ben bir Malatya bir Malatya olarak her zaman söylüyorum ki yani bizim e, her zaman altyapıya önem vermemiz. Ben de bir topçu olarak söylüyorum. Benim gibi nice iyi oynayan topçular var ama hiçbir zaman parlamıyor, görülmüyor. Yani gidip başka insanlar yurt dışından gelip de Malatya'da oynuyor ama bizim Malatya'nın insanı, kendi topçu topçularımız oynayamıyor. O kadar yetenekli insanlar var ki bunu görmeleri lazım. Bunları görmediği sürece Malatyaspor bir yere gelmez. Büyük takımlara bakarsanız hep altyapıdan e, oyuncu çıkartarak, onları e, parlatarak, onlardan maddi gelir elde ederek kulübe bir şeyler yapıyor. Ve bizim de arkamızda büyük iş, insan, iş, iş insanları olmadığı için maddi gelirimiz o kadar iyi değil. Her şeyin başında maddi gelire bakıyor futbolda. Topçu olursa oynatırsın, olmazsa kaybedersin.
Başkan adayı olmayacağını açıkladı. Sen ne düşünüyorsun bir Malatyalı olarak?
Abi ben ve diğer Malatya taraftarları olarak mesela takımımıza destek veriyoruz. Sahaya çıkıyoruz, iki maç kazanıyorsak bir, bir maçı kaybediyoruz. Bu ne de takım bir olamıyor. Top top güzel çeviriyor bir süre sonra, bir süreden sonra kaybediyor geri. Bunun geliri de daha güzel oyuncular alırsa takıma daha güzel şey olur. Yani maddi şey var, kayıp var şu anda. Oyuncu mesela transfer yapamıyor. Güzel bir oyuncu transferi yaparsa takım kendi başarısı için daha güzel yerlere gelir, daha güzel maçlar çıkarır.
Bu, burada değil de kalk- kalkar şeye gider. Başka e, başka ile gider.
Bir ile gider.
Orada güzel daha maçlar çevirir. Daha güzel top oynar. Yani umarım takım için en iyisi olur. Hayırlısı olur.
Sizce seneye Süper Lig'e çıkabilir mi tekrar Malatyaspor?
Daha güzel oyuncular transfer yaparsa inşallah.
Başkan Adil Gevrek tekrardan aday olmayacağını açıkladı. Siz e, Malatyaspor hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi e, şimdiye kadar şampiyonluğunu kaybetti. Şimdiye kadar kümeye düşme şeyi vardı. Herhalde bu bundan sonra düşer inşallah.
Çok büyük ihtimalle Yeni Malatyaspor küme düşecek. Peki sizce tekrardan Süper Lig'e çıkabilir mi gelecek yıl?
Çıkabilir de çıkmayabilir de. Yani bunlar şey değil.
Sizce neden düştü Malatyaspor?
Nasıl?
Neden düştü? Neden kaynaklı Malatyaspor küme düştü?
Ya neden kaynak? Transfercilerden, hakem e, ne diyeyim sana, başkanlardan yani düşüş yapıyor.
Memnun muydunuz Adil Gevrek'ten?
Biraz memnunduk biraz şeyden.
Aday olmayacak bir dahaki seçimde.
Da tabii.
Yeni Malatyaspor'da Adil Gevrek tekrardan başkan adayı olmayacağını açıkladı. Siz bir Malatyalı olarak ne düşünüyorsunuz konuyla ilgili?
Yani abi bence şahsen kötü bir durum bu. Bizim için de üzücü. Hem Malatya e, Spor'u gönlümüzce tutuyorduk o abim, kalbimizce. Yani bunun olması beni üzdü şahsen. Arkadaşlarım adına da öyle. Ee, yani bence olmasın abim ya. Benim dileğim bu.
Peki sence Malatyaspor e, neden küme düşmek üzere? Neden düştü? Bazı vatandaşlar düştü diye nitelendiriyor.
Yani abim onunla tam bilgim yok ama yani
Memnun muydunuz bu yıl Malatyaspor'dan?
ya tam beklediğim performansı vermediler ya.
Sizce seneye Süper Lig'e tekrardan çıkabilir mi?
Allah'ın izniyle çıkarlar diye düşünüyorum.
Yeni Malatyaspor'da Adil Gevrek tekrardan başkan adayı olmayacağını açıkladı. Ne düşünüyorsun?
Futbolla pek bir alakam yok.
Malatyaspor'u takip ediyor musun?
Yani çok da takip et, ediyoruz.
Küme düşmek üzere bu yıl. Ne düşünüyorsun?
Valla Adil Gevrek istifa etmeli yani. Bu şekilde bu şekilde yönetemez.
Evet, bir dahaki seçimde aday olmayacak.
Bu şekilde yönetemez yani.
Neden?
Hani abi yapamıyor adam. Oyuncuların parasını bile ödeyemiyor yani açıkçası.
Bir genç olarak sence Malatyaspor seneye Süper Lig'e çıkar mı?
Adil Başkan başında olursa zor bu gidişle. Ama başka bir başkan aday olursa olabilir.
Malatyaspor'un durumunu biliyor musunuz? Küme düşmek üzere son sırada.
Zaten hiç şey ne yönetimden kaynaklanıyor.
Sizce neden düştü?
Para vermezsen olacağı o.
Yönetim aday olmayacağını açıkladı tekrardan.
Daha iyi olur yani. İsabet olmuş.
Peki sence e, Malatyaspor seneye küm, kümeden Süper Lig'e çıkar mı tekrardan?
Vallahi zor biraz.
Neden?
Çünkü borcu borcu çok. Direktmen aşağı gider. Başka bir adla geri yukarıya çıkmaya çalışırsa çıkar işte.
Malatyaspor gibi mi?
Aynı.
Eski Malatyaspor.
Aynı. Aynı. Aynen öyle olacak yani sonucuyla. Onu gösteriyor yani. Nasıl aşağılanırsan o kadar geri aşağı gidersin. Bak yapacak bir şey yok abi.
Da aday olmayacağını açıkladı. Siz ne düşünüyorsunuz bir Malatyalı olarak?
Ya Malatyaspor taraftarı olarak Adil Gevrek ikinci ligden bu Süper Lig'e kadar çıkarttı. Bu kadar başarı gösterdi. Ama son iki sezondurlu yani yaptıkları yani biraz eksik kaldı transferlerde, yeni transferlerde. Zaten önemli olan e, kulüpte şeydir, futboldur. Futbolda geri kaldı. Zaten küme düşmeyi de garantiledik matematiksel olarak.
Yani onun için bence de bir değişim şart. Çünkü arkada gelecek yani bir iş adamı da eğer ki başkan olursa altta birinci ligden çıkartma ihtimalimiz olur yani Malatya'yı.
Çıkar mı sence seneye Süper Lig'e Malatyaspor tekrardan?
Yani başkan değişirse, gelecek başkan da biraz elini e, cebine atarsa, masaya para korsa çıkar.
Neden olmasın?
Yani çıkar, evet.
Tekrar aday olmayacağını açıkladı. Siz ne düşünüyorsunuz konuyla ilgili?
Bence e, yani şimdiye kadar yapması gerekiyordu. Yani e, çünkü e, bu iki üç yıldır Malatya hiç iyi gitmiyor. İlk başta çok iyi çıktı. İyi gitti yani çok iyiydi. Ama şimdi hiç iyi değil. E, bence istifa etmesi çok doğru bir karar. Yani bırakması çok doğru bir karar. Yeni yerine gelecek kişi de inşallah iyi bir iş adamı olur. İyi yerlere getirir. Malatya artık iyi yerlere gelmek gelmesi lazım yani. Malatya çok iyi bir takımdı çünkü. İlk sene Avrupa'ya gitmiş bir takım. Yani çok iyiydi. İnşallah dileğimiz yine eski Malatya'ya kavuşmak. İnşallah.
Malatyaspor eee, Doğu takımlarında tekti. Küme düştü. Sizce Doğu takımlarının kaderi mi bu?
Doğu'da takımlarında kaderi diyebiliriz. Çünkü Erzurum da çıkıyor. Her sene çıkıp her sene düşüyor. Yani Malatya'da yani umarım ki kaç yıldır mesela düşmedi ama bu sene düşecek. Yani matematiksel şeyle bakarsan yani düştü, düşecek diye bir şey yok. Ee, inşallah yine seneye çıkar ve iyi güçlü bir şekilde döner Malatya. Tek umarım, tek dileğim Malatya'nın en iyi yerlere gelmesi.
İlgili.
Düşmesi zaten çok doğaldı. Ee, iki sene önce zaten düşecekti. Sırf e, Tayyip'in, Recep Tayyip'in sayesinde. Bir de o yegenini getirmesi, Ali Ravcı'yı göndermesinden sonra zaten kadro iskelet tamamen bozulmuştu. Ee, futbolcular bir teknik sorumlu gibi davranıyor. Mesela Sadık'ın yaptığı hareket. Sadık'ı yani direktmen kadro dışı değil, direktmen sözleşmeni feshe edip gönderilmesi lazımdı. Bilemiyorum yani P T'ye düştükten sonra bir daha çıkması mümkün değil.
Neden?
Daha da düşer Eskişehir, Bursa. Örnek.
Es- eski Malatyaspor gibi mi olur yeni Malatyaspor?
Hmm, Eskişehirspor yok mu?
Evet. Yok, Malatyaspor da e, ligden düştükten sonra amatöre kadar düşmüştü.
Yok, amatöre kadar düşmese de yine çıkması kolay olmaz abi. Çünkü arkada duran bir değişim söz konusu. Bu değişim maddi olarak da devam etmesi lazım. Arkasında duracak insanlar yok. Tamam ikincilikten alıp birinci lige getirdi ama üç senedir yani İrfan Buz'la devam etmeleri de yanlıştı. İrfan Buz P T Ligi hocasıydı öncelikle. Yani zor.
Sergen Yalçın döneminde yeni Malatyaspor e, iyi bir çıkış yakalamıştı. Sergen Yalçın'dan sonra gelen teknik direktörler de fazla durmadı. Sizce teknik olarak e, Adil Gevrek e, iyi bir proje miydi yoksa Adil Gevrek takımı kendisi için mi kullandı?
Ee, yani siyasete karıştıktan sonra biraz kadroyu bozdu. Ali Ravcı'yı göndermesi. Ali Ravcı zaten Malatya'nın bütün dış scout ekibini yapan oydu. Onu gönderdikten sonra İşlemler sonlandırdı işte. Durum bu.
Yeni seçilecek başkan sizce Malatyaspor'u tekrar Süper Lig'e çıkaramaz mı?
Yok ya. Bir değişim öyle bir yani profesyonellik hani kötü. Bal Ligi üçüncü ligde olsa bir maddi olarak hani üçüncü ligde maddi ön planda oluyor. Burada maddi ön planda olmaz. Zaten hepsinin durumu İ P T Ligi'nde. Zor yani bir dört üç dört sene orada durabilirse iyi, çıkabilir de yani bir yapılandırma lazım. Çünkü başladığı zaman Semih Kaya oynuyor. Mesela bunlar hep büyük topçulardı. İlk beşe girecek takımda yani bir Konya kadar kötü değildi. Ama işte dediğim gibi siyaset olaya girmesi. Siyasette kimsenin durdurulmaması. Ee, yönetimde on beş hakem değişiyor mesela. Lig zaten on beş hakem yönetti bu maç. Hepsinin değişmesi şa- şaibeli. Lig bitti yani kısacası.
Aday olmayacağını açıkladı yeni Malatyaspor'da. Sizler ne düşünüyorsunuz konuyla ilgili?
Vallahi ne yapak? Şey, batırdı takımı gitti.
Neden sizce batırdı?
Neden olacak? İşte istikrar olmadı. Yanlış transferler yaptı. Ondan dolayı bu duruma düştük. Hepimiz de üzüldük yani.
Malatyaspor e, sahip çıkıldı mı Malatyaspor'a Malatya halkı tarafından?
Biz tam düne kadar maçlar hepsine gittik. Ama ondan sonra baktık ki yani takımda hiçbir şey yok. Yanlış transferler, yanlış harcamalardan dolayı bu hale geldik. İnşallah bundan sonrası hayırlısı olur.
Sizce seneye Malatyaspor Süper Lig'e tekrardan çıkabilir mi?
İyi bir başkan gelirse inşallah olur. Niye olmasın? İyi bir kadro kurarlarsa, iyi bir hoca gelirse inşallah olur.
Olmayacağını açıkladı. Sizler Malatyalı olarak ne düşünüyorsunuz?
Bilmiyorum, bence şey devam etse daha iyi olur ya.
Neden?
Bilmiyorum, ben olumlu görüyorum yani.
Düşer, e, düşer mi bu sene Malatyaspor? Çünkü matematiksel olarak düşmese de düşmesi kesin gözüyle bakılıyor.
Yani bu sene öyle gözüküyor ama inşallah umudumuz düşmemesi yönünde.
Çıkar mı Süper Lig'e tekrar düşerse eğer?
Ben çıkabilir inşallah diyelim. Bu kadar.
Açıkladı, ne düşünüyorsunuz konuyla ilgili?
Yaptığı zararlardan sonra bence devam etmesi gerekiyordu. Çünkü en sonunda bırakacağı zaman düştükten sonra olması gerekiyordu. Bence devam etmeliydi. Zararının şu an değişecek bence başkan da bulamayacaklar. Çünkü düşmüşüz.
Sizce seneye Süper Lig'e çıkabilir mi tekrardan yeni Malatyaspor?
Ne kadar kötü bir şey değil mi? Seneye bir daha Süper Lig'e çıkabilir miyiz? Yani yanlış yönetim üç yıldır e, yapılan yanlış davranışlar, yanlış ekonomi sonunda bitirdi. Ve şunu diyebiliyorsak ne kadar kötü bir şey. Yani seneye bir daha Süper Lig'e çıkabilecek miyiz? Ama bu borçlara biraz zor olacak gibi. Çünkü sahipsiziz. Biraz keşke.
Malatya sahip çıkıyor mu sizce Malatyaspor'a?
Malatyaspor'a sahip çıkıyor muyuz? İnanın benim evde Dijitürk'üm var. Ee, maç izleyemiyorum ya. Yani düşünebiliyor musunuz?
Neden?
Yani e, zevk alamıyorum ya. Zevk alamıyorum ve geçenki Başakşehir maçının e, saatini dahi unutmuşum. Öylesine gezerken baktım ve maç olduğunu gördüm. E, bir Malatya olarak yazık ettik ya. E, sahip çıkmıyoruz, çıkamıyoruz. Yani gidip de görünen, yapılan yanlışlara bakıyorsunuz. Her şey yanlış, her şey yanlış, her şey yanlış. Ama inşallah birileri sahip çıkarsa e, bu güzel şehre, bu Kayısı kente bence bir şeyler olması gerekecek.
Başkan adayı olmayacağını açıkladı. Ne düşünüyorsunuz konuyla ilgili?
Vallahi şu, yani bil, bir, dinle görmedim de yani dinlemedim daha. Ama yani geçse güzel olur başına.
E, Malatyaspor küme düşmek üzere. Sizce seneye Süper Lig'e tekrardan çıkabilir mi?
Ya şimdi futbolda kimin ne olduğu belli olmaz. Bir bazıları mesela geçen sene Yeni Malatyaspor en başlardaydı. Şu an düştüler de. Futbolun bir şeyi var. Mesela hmm, ne diyeyim? Yani futbolda puanlarda fark, çok farklılık var. Mesela düşebilir. Yani oyuncuların bir de teknik direktörlerin başındakilere bağlı. Mesela bizim Galatasaray'dan örnek vereyim. Fatih Terim varken maçları hep kazanıyorduk. Şu an yeni gelen teknik direktör mesela fazla iyi değil. O yüzden Galatasaray fazla puan kazanamıyor. Yani Yeni Malatyaspor'un teknik direktörünü ben beğenmiyorum açıkçası. Yani yeni bir teknik direktörü gelse belki Yeni Malatya daha yükselebilir.
Malatyaspor hakkında ne düşünüyorsunuz? Küme düşmek üzere.
Evet, Malatyaspor hakkında konuşabilirim. Yani geçen sezona göre bayağı üzücü bir e, sıralama durumundayız. Transferler biraz tabiri caizse fiyasko transferler yaptık. Umarım önümüzdeki sezon her şey daha iyi olur. E, bir fanatik değilim ama bilmiyorum. Yani elbette ki bütün maçları izleyen taraftar, atmosfer, camia, herkes üzülmüştür bu duruma. Yani bundan sadece birkaç sezon önce yani altıncı yedinci sıralarda oynuyorduk. Hani bu bizim kesinlikle beklediğimiz bir durum değil. Yani biz Malatyaspor olarak kesinlikle ligde kalmalıydık. Bunu hak etmiyoruz. Başka da diyecek bir şeyim yok.
Seneye Süper Lig'e çıkabilir mi Malatyaspor tekrardan?
Yani ben ümit ediyorum, çıkmamız da lazım ya.
Ee, aday olmayacağını açıkladı genel kurulda. Sizler ne düşünüyorsunuz konuyla ilgili?
Yeni, yeni Malatya Spor'umuza inşallah hayırlı olur. Kendisini de yani takip etmiyorum pek.
Durumu nasıl Malatyaspor'un? Sizce e, küme düşer mi ki çok büyük bir ihtimalle düştü.
Bence hiç kurtuluş yok, düştü.
Seneye peki çıkar mı tekrardan?
Sanmıyorum. İki senesi bence yok. Yandı Malatyaspor'un. Özellikle geçen sene de düşmüştü zaten. Bildiğiniz gibi Covid'den dolayı olmadı. Bu sene de düştü yani yapacak bir şey yok. Yönetemediler. Bazı oyuncularımız işte e, alamadılar. Yani hazırlık yapamadılar yeni sezona. Ben bununla ilgili düşünüyorum. Böyle düşünüyorum.
Da aday olmayacağını açıkladı Yeni Malatyaspor Başkanı. Siz ne düşünüyorsunuz konuyla ilgili?
Valla futbolla hiç ilgim yok.
Malatyaspor hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hiçbir şey bilmiyorum yani. Futbol zaten belli oluyor durumu.
Küme düşmek üzere.
Evet evet.
Peki sizce seneye Süper Lig'e tekrardan çıkar mı?
Biraz zor. Doğu Güney takımları her sene her dönemde yaşıyorlar bunu.
Doğu'da bir takım vardı. Malatyaspor, o da küme düştü gibi. E,
Diyarbakır çıktı, Elazığ çıktı, hepsi çıktı. Bir yıl, bir yıl sonra tepe takla.
anladım.
Bu bizim kaderimiz. Bir şey diyemiyorum yani.